Bugün pizza yapacağız. 4 su bardağı unu koydum. Şimdi eleyeceğiz. Eleyelim. Tamamdır. Bir bardak ılık süt koyuyoruz. Tamam. Bir bardak ılık su koyduk. Yarım su bardağı sıvı yağ. 2 tatlı kaşığı toz şeker. 1 tatlı kaşığı dolusu maya. Yarım tatlı kaşığı tuz. Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Tamam. Hamurumuzu yoğurdum. Sobanın kenarına koydum çabuk mayalansın diye. Sadece su miktarında <laughs> bir bardak koymam gerekirken yarım bardak koymam gerekiyordu ılık suyu. Ama biraz daha un koyarak o açığı kapattım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Domates sosu. Biraz zeytinyağı koyduk. Kekik yapamadık çünkü kekiğimiz yoktu. Zeytinyağlı domates sosu koyuyoruz. Sucuk koyuyoruz. Domates, kırmızı biber, <laughs> mantar. Bugün bu köy usulü oldu. Sosyetik değil. Burada Onur'un kıydığı küçük mantarlar da var. Israrla yap diyor. Yapalım. Evet. Bunlardan döşeyeceğiz. Nasıl olacak merak ediyoruz. Bunları da atalım. Şimdi mısırımızı atıyoruz. Ve nasıl olacak merakla <laughs> bekliyoruz. Tamam. Zeytinlerimizi de koyuyoruz. Siyah zeytin. Son olarak da peynirimizi yapıyoruz. Davul fırına süreceğiz fakat bizim kaşar peynirimiz yoktu. Köy peyniri yapıyoruz. Davul fırına sürüyoruz. Hop. Pizza pişti. Pişti, pişti. <laughs> Davuldan çıkaracağız. Kestik. Şimdi tadına bakacak. <laughs> Afiyetle yiyecek. Siz de yaparsanız afiyet olsun.